Panzer, bu neymiş oğlum? Ha? Hem oğlum ha? Panzer. <laughs> Arkadaşlar şuradaki Dubai'ye hırlıyor. Lan oğlum Dubai lan Dubai gel. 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 Ah diyoruz ah. Ah diyoruz ah. Aferin benim oğlum lan. Yürü. Getirdim yine panzerini sana. Hadi bakalım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugün yine su kaynatmasına başladım. Bugün baya baya kaynatacağım inşallah. Hançer. Hançerin acayip boyu uzadı arkadaşlar. Bin kere maşallah. Boyu uzadı. Şöyle panzerden falan yanına gelince pay biçin ama panzer abi yani arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ben mi yanlış biliyorum? Yani yanlış görüyorum bilmiyorum ama yani ben panzere benzer hiçbir köpek göremedim arkadaşlar ya. Hani çok farklı bir şey arkadaşlar. İnanın ben göremedim. Hani surat siması olsun, kafa yapısı olsun, kafasının dümdüz uçak pisti gibi olsun, ayaklarının kalınlığı olsun. Acayip bir şey arkadaşlar. Yani bilmiyorum ben hiç çevremde göremedim veya başka bir yerlerde de göremedim. Hani öyle internette falan. Bilmiyorum arkadaşlar, çok farklı bir hayvan ya. Ay Zeyno da aynı yani Zeyno da es geçmeyecek. Zeyno'da da var bir şeyler. Bakın siyahlıklar oturmaya başladı iyice. Kilo aldı. Kendine geldi. Bak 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 bak. Vay. Vay. Arkadaşlar elimden de pay biçin. Bakın ne kadar büyüdü. Bin kere maşallah benim paşam. Bin kere maşallah lan cana. Alo. Hakikaten de arkadaşlar elimizde çok değerli köpeklerimiz var. Hançer olsun, Panzer olsun. Zeyno zaten gerçekten güzel bir köpek. Kral anlatmaya gerek yok. Karaca güzel bir dişi. Yavrularımız var. Bakın arkadaşlar hemen geliyor. Ha, benim. Bu benim. Vermem size. Vermem size. Arkadaşlar bu arada bazı arkadaşlarımız yazmışlar köpeklerini bir kaldır diye. Anam vallahi bu kalkmıyor. Panzer kalkmıyor. Bozo'yu istemişlerdi. Bozo'yu deneyeceğim. Bozo biraz aksidir. Ama deneyeceğim paşamı. Aferin benim paşam. Aferin benim.
Vallahi bu da kalkmıyor arkadaşlar. Kilo aldılar, kilo. <laughs> Aslan parçası, aslan parçası. Aslan parçası. Ay. Bir de Zeyno'yu mu kaldırsak acaba? Ne oluyor? O köpek gelince hemen durdu. Korkma kızım. <laughs> Korktu. Panzer. Hayırdır? Hayırdır? <laughs> Yıkıldım lan. Keşke yağmurluğu giyseydik. Baba. Baba. Aslanıma benim lan. Aslanıma benim lan. <laughs> Kuzu. Arkadaşlar biraz panzerden bahsedeceğim ama Zeynoş durmuyor ki. Arkadaşlar ciddi ciddi ben panzerin kılığında, tipinde öyle söyleyeyim, açık konuşayım. Ben hiçbir köpek göremedim arkadaşlar. Çok farklı bir hayvan. Her haliyle dürzü. Nasıl? İyi mi? Istır. He? Acayip kalıplı ve kalın arkadaşlar. Bir değişik bir şey.
Kangalın farklı bir türü mü bilmiyorum. Bir acayip bir şey. Paşam benim. Paşam benim. Paşalar, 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 paşalar. Paşalar. Hançer de büyüdü yani arkadaşlar, hançer. Hançer de büyüdü. Büyüdüler. Ellerim ağrıdı. Ellerim ağrıdı. Arkadaşlar Zeyno panzeri kıskanıyor. Hemen yanına geliyor. Hemen hemen hemen. Hemen. Arkadaşlar şimdi Zeyno panzeri kıskandığı için gösteremedim. Şimdi şöyle göstereyim. Gerçekten de ben panzer tipinde yani bu yaşıma kadar hiç böyle bir köpek görmedim. Çok farklı bir cinsi var. Dediğim gibi kangalın farklı bir versiyonu da olabilir. Bilemiyorum. Kafası bildiğiniz uçak pisti gibi dümdüz, kalın. Gözlerinin bakın sürmeleri var arkadaşlar bakın. Göz sürmeleri falan var. Böylece diş yapısı yani acayip kalınlığı, daha 8-9 aylık olmasına rağmen büyük köpek kalıbında arkadaşlar. Hani inanın bu beni acayip şaşırtıyor. Yine dediğim gibi yabancı köpeklere karşı gördünüz zaten, attım videoyu. İyi dikiliyor. Bakın bozoya karşı bozoya itaat ediyor. Çünkü bozo burada alfa olduğu için. Yani şöyle buna bakın, bir bozoya bakın. Hani hatta şunu söyleyeyim arkadaşlar. Panzeri zor kaldırdım. Bozo biraz daha panzerden şey gibi yani nasıl söyleyeyim? Hafif gibi. Acayip bir şeyler arkadaşlar. Yani inşallah daha da güzel olacaklar. Buna eminim. Yani elimizde gerçekten de mükemmel köpeklerimiz var. Yani ben şahsen yani panzere benzeyen hiçbir köpek görmedim arkadaşlar. Göremiyorum da yani. Çok farklı bir cinsi var. Değişik bir hayvan.
Ya. Tıkıdık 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 tıkıdık. Arkadaşlar şöylece bir kafa indirelim. <laughs> Aslan lan aslan, yumuş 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 yumuş. Yumuş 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 yumuş. Babacık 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 babacık. O da beni ıstırıyor arkadaş. O da beni ıstırıyor arkadaş. Ha, ıstır. Ama aç. Ha. Panzer hemen yanıma geliyor arkadaşlar. Değil mi? Değilmiş. Küçük çocuğum benim, küçük çocuğum benim. Çocuğum musun sen? Ha? Fırsatçı. Fırsatçıya bak fırsatçıya. Fırsatçı ya. Olmazsa.
Bak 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 bak. Bak bak bak. Bak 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 bak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Evet, bu sefer bayağı kaynadı arkadaşlar. Şöyle Bismillah. Bayağı bayağı su elde ettik arkadaşlar. Şimdi bunun üstü donar, altta su kalır. Geldikçe geldikçe üstünü kırarım. Su ihtiyacımızı gideririz. Şimdi çıkan buhara baksana. Oh. Neyse arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz inşallah.